Beyefendi kolay gelsin.
Sağ olasın delikanlı.
Ne topluyorsunuz?
Biz buna burada dudiye deriz. Genel olarak bilinen ismi gold çiçek, pardon gold değil, altın çiçeği derler. 70 bin derde devası var.
Selam.
Çayını içen cennet bahçelerinde böyle büyük bahçeleri ve böyle çiçekler açarmış diye bir rivayette var tabii ki.
Bunu ne yapacaksınız siz şimdi?
Bunu çayını içeceğiz.
Kavurması da oluyor mu?
Kavurması olmaz. Çayını yaparsınız.
Çay kaç şeker atıyor?
Şekersiz içersen ishal olursun. Ve bağırsakları temizleme özelliği var bunun. Hazımsızlığı gideri, diş ağrısına, baş ağrısına, fındığını kurtaramayan arkadaşlarım fındığım.
Evet. Her derde de şu şapkanızı çıkarır mısınız beyefendi?
Ben de onun için aldım. Başıma süreceğim inşallah. Bende de saç sorunu var.
Ama alt kenarlardan ufak ufak çıkmaya başlamış.
Yeni yeni başladım ben de bunu içmeye. İşte şu kenarları çıkarttı. Biraz daha fazla içmem lazım işte. Doktor dedi ki günde 3 defa <laughs> içmen lazım dedi.
<laughs> Kazanı da içsen olmaz.
Ne bileyim deniyoruz işte. Bizimki bir...
Tamam, Allah şifa versin.
<laughs> Allah razı olsun. Siz nereden geliyorsunuz?
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Böyle doğal çiçekleri araştırıyoruz biz de. Bir doğal insanlarla tanışmak istiyoruz.
Evet.
Onun için size denk geldik. Siz de çok doğal gördük.
Ben buralarda yaşıyorum. Sığırlarım var. Şurada koyunlarım var. Aşağıda bir kulübem var. Ağlım var.
Rayban gözlüğü de siz mi ürettiniz burada?
Nasıl?
Doğal olarak mı ürettiniz bu Rayban gözlükleri?
Yok, onlar da sağ olsunlar sizin gibi dostlar geliyor. Biri şapka veriyor. İşte bir tanesi gözlük veriyor.
Tamam.
Ben de onlara tereyağı bal yapıyorum. Orada veriyorum işte. 20 tane geçim var. 400 koyunum var.
Tamam, ben de sana bir geçi vereceğim.
Yani siz ne istersiniz? Gelin buyurun çayımızı için.
Ben bunun çayından bir tane içebilir miyim? Yoksa benim de saçım çıkar mı?
Ne niyet edersen o olur.
Amele iyi geliyor mu? Amelim var.
Ya mesela niyet ettim amel için bu çayı içmeye dersen.
Niyete göre değişiyor.
Tabii canım, niyet çok önemli.
Tamam diyeceğiz.
Arkadaşım bir tanesi geldi. Geçen gün dişim çok ağrıyor, ben bunu içebilir miyim dedi. Ben de içersin dedim. Arkadaş niyet ettim Allah rızası için diş ağrımın geçmesi için bu çayı içmeye diyor. Yarın geliyor bana, sen verdiğin çay diyor kulağım da ağrımaya başladı diyor. Demek ki abdest alma dedi. Ben ne yapayım?
Tamam.
Tamam.